فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği, kendisini cömert, takva sahibi olarak belirttiği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yakın olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'unun dostu, karneyni olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hanımlarından 4 tane hanımının kardeşlerini alıp Efendimizin bacanağı olan Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh'unun hayatını okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle sahabelerin hayatlarında yapmış olduğu güzel fiillerin her birini bizim yapmamızı bizlere nasip eylesin. Bu sahabe aşere-i mübeşşireden olan bir sahabedir. Yani cennetle müjdelenmiştir. Dünyada yaşar iken imtihanı kazanmış, cennete gidenlerden olmuştur. Birisi gelip de bize sen cennete gideceksin ama dünyada bütün elinde her ne var ise her biri şu anda elinden alınacak. Senin hayatını cennete gitme adına şu an verirsen cennetliksin demiş olsa nasıl bir cevap veririz? Veya dünyalıklar elimizden çekilip alınacak, nasıl bir karşılık veririz diye ne yapalım? Düşünelim. Cennete gidenlerden olabilirsek ne güzel her birimize. Nesebi Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Mürre'de, Hazreti Ebu Bekir ile Amr bin Ka'b'da birleşmektedir. Annesi Sahabe binti Abdullah sahabeden Ala bin Hadramit'in kız kardeşidir. Hazreti Ali radıyallahu anhu ile aynı yıl doğduğu rivayetleri vardır. Fakat 60 yaşında öldüğü için bu rivayetin yanlış olduğu bilinmektedir. Yani daha önceleri doğduğu bilgisi bize gelmektedir kardeşlerim. Talha radıyallahu anhu ticaretle uğraşan bir sahabe idi. Mekke döneminde de önemli tüccarlardan birisiydi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğini Busra'ya gittiğinde orada bir rahipten öğrenince hemen Mekke'ye döndü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip iman etmek için. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu ile yakın dostluğu vardı ve Hazreti Ebu Bekir kendisine İslam'ı anlattı. Müslüman oldu ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu'yu çok az iştenimiz vardır. Zengin olup Mekke'nin önde gelenlerinden olduğu için işkence görmediği zannedilmektedir. Fakat Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu'ya da işkence yapılmıştır. Talha bin Ubeydullah ile beraber kendisi ilk iman etmiş oldukları dönemde işkenceye tabi tutulmuşlardır. Bunun için kendilerine bağlanarak işkence edildiği için karineyn, yani yakın dost denilmiştir. Muhammed abi. Yakın dost olmak aynı sıkıntıyı aynı bulvarda çekebilmektir. Suriye'de bulunduğu dönemde gerçekleşen Habeşistan hicretine katılamamıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra Mekke'ye dönmüştür. Mekke'ye döndüğünde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'un ailesini alıp Medine'ye götürmüştür. Mekke'deyken Zübeyir bin Avvam ile kardeşliği belirtilmiş. Medine'de Ka'b bin Malik ve bazı rivayetlere göre Eyüp el-Ensari ile Sa'd bin Ebi Vakkas veya Said bin Zeyd ile kardeş ilan edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Said bin Zeyd'i ve Talha bin Übeydullah'ı Bedir Savaşı çıktığında veya çıkmazdan önce bilgi toplamak için onları göndermiş olduğu dönemde Bedir Savaşı yapılmıştır. Bundan dolayı kaynaklarda Bedir Savaşı'na katılmadıkları belirtilir. Oysa ki bu sahabeleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bilgi toplama amacıyla göndermiştir. Kendilerine ne verilmiştir? Ganimetten pay verilmiştir. Cafer'i Tayyar'a, Ebu Musa el-Eşari'ye verildiği gibi Said bin Zeyd'e ve Talha bin Übeydullah'a da Allah Azze ve Celle ne vermiştir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ganimetten pay vermiştir. Uhud gazvesinden itibaren bütün savaşlara katılmıştır. Savaşları ayırt etmeden bütün savaşlara da katılmıştır. Kahramanca savaştığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi korurken birçok yerinden yaralanmış, hatta eli çolak kalmıştır. Elinin çolak kalması da savaşlardan kaynaklıdır. O gün üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki zırhı vardı ve zırhlarından kayaya tırmanamamıştı. Talha bin Übeydullah Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önüne ne yaptı? Belini eğdi, basamak oldu. Resulullah üzerine basıp yukarıya çıktı. Bu sebeple Talha'ya cennet vacip oldu diye buyurdu. Tirmizi'de Menakıb 21'de bu rivayet geçmektedir kardeşlerim. Talha radıyallahu anh'unun faziletine dair birçok hadis-i şerif vardır. Hazreti Peygamber'in hanımlarının 4 tanesinin kız kardeşiyle evlenmiş ve 15 tane çocuğu olmuştur. 15 tane çocuğu vardır. Bunlar arasında Seccat lakabıyla tanınan Muhammed ile Musa, İmran ve Ayşe meşhurdur kardeşlerim. Halife seçilmesinin ardından Hazreti Ebu Bekir'e hemen biat etmiştir. Zaten Hazreti Ebu Bekir ile yakın dosttur. Onun karneyinidir, yakın dostudur. Talha zamanın Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu'ya biliyorsunuz zekat vermeme adına bazı kavimlerden neler geldi? Yüksek sesler, yani seslerini yükseltenler oldu. O ridde dönemi olarak bilinen zamanlarda onların isyanlarını da bastırmıştır. Ancak Ebu Bekir'in kendisinden sonra Ömer radıyallahu anhu'yu halife tayin etmesini ne yapmıştır? Belirli bir şekilde kendisine yedirememiş. Hazreti Ömer'den daha başkasının halife olması düşüncesi içerisine girmiş. Hazreti Ömer'in halifeliğini sorgulamıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anhu şehit edildiğinde, hançerlendiğinde 6 kişilik bir heyeti seçmiştir. Bu 6 kişilik heyetin içerisinde kendisi de vardır. Fakat kendisi Medine'de yer almadığı için bu 6 kişinin şurasına ne yapamamıştır? Katılamamıştır. Döndüğünde insanların Hazreti Osman radıyallahu anhu'ya biat ettiğini görünce o da biat etmiştir. Fakat Hazreti Osman radıyallahu anhu'nun hilafeti döneminde Müslümanların arasında fitneler baş göstermiştir. İlk döneminden sonra bir de ikinci dönemi vardır. Bu ikinci döneminde Hazreti Osman radıyallahu anhu'nun bir takım yönetim zafiyetlerinin olduğu insanlar arasında konuşulmaya başlanmış ve bu konuşanların içerisinde veya karşı gelenlerin yanında Talha radıyallahu anhu da yer almıştır. Osman radıyallahu anhu'nun şehit edilmesinden sonra Ali radıyallahu anhu'ya biat ettiyse de biatın kendisinden zorla alındığını söylemiştir. Burada parantez içi şunu belirtmemde fayda var kardeşlerim. Bu almış olduğumuz eserlerde bu Osman radıyallahu anhu'nun şehit edilmesi diye belirttim ya ben. Veya Ömer radıyallahu anhu'nun şehit edilmesi geçmesi gerekirken kaynaklarda sahabelerin öldürüldüğü sözünü söylerler. Kitaplarda bu öldürüldü diye geçer. Ben bunu sizin beyninizde ayrıyeten bir altı çizili bilgi olarak bulunması için söylüyorum. Fakat günümüzde medyada devletin içerisinden sıradan bir kişi bile olmuş olsa öldüğü zaman şehit oldu diye haber verirler. Sahabenin içerisinden hilafette bulunan halife Hazreti Ömer şehit ediliyor, ona öldürüldü diyorlar. Hazreti Osman radıyallahu anhu şehit ediliyor, ona öldürüldü diyorlar. Talha radıyallahu anhu şehit ediliyor. İlerleyen satırlarda ona da öldürüldü diyecekler. Birçok kaynakta öldürüldü kelimesini kullanırlar. Bu tercümedendir veya yazandandır veya kişilerin zihniyetinin bozukluğundandır veya inancının zaten bozuktur. İnançları sağlam olmuş olsa zaten bunlara, bu sahabelere öldürüldü sözünü kullanmaktan kaçınırlar kardeşlerim. Parantezi kapatıyoruz ve devam ediyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh'unun valiler tayin edeceğini öğrendiğinde Basra'nın büyük arazilerinin kendisinde olduğunu söyleyerek Basra valiliğini istemiştir. Fakat Hazreti Ali radıyallahu anhu Basra valiliğini kendisine vermemiştir. Bunun üzerine Zübeyir bin Avvam ile beraber hareket ederek Hazreti Osman radıyallahu anhu'yu şehit eden kim ise onların bulunması için ayak direten kimselerden olmuştur ve Hazreti Ayşe validemizin saflarına katılmıştır. Mekke'ye Hazreti Ayşe validemizle gitmiştir. Onun ve Zübeyir'in bu tutumunda Osman'a karşı yaptığı şiddetli muhalefetten duyduğu pişmanlığın etkisi de olduğu söylenmektedir. Yani Hazreti Osman radıyallahu anh'un ikinci döneminde kendisine karşı gelme durumunda olmuştu ya. Buna pişman olduğu için onun şehit eden her kim ise o şehit edenler ortaya çıksın diye pişmanlığı. Yani insanın hayatında yapmış olduğu hatalar olabilir. O hatalarından uzaklaşır. Daha farklı Allah Azze ve Celle kendi affetmesi için fiiller işleyebilir. Talha bin Übeydullah'ın da bu tür fiilleri olduğu bize ne olur? Hayatı içerisinde belirtilir kardeşlerim. Basra valisi Abdullah bin Amir'in ısrarı üzerine gitmiş oldukları Busra yakınlarında Hazreti Ali radıyallahu anh'un ordusuyla karşılaşmışlardır. Burada Hazreti Ali radıyallahu anhu ile görüşmüştür. Hazreti Ali ile konuştuktan sonra Hazreti Ali'ye karşı savaşmaktan vazgeçmiştir. Elhamdülillah. Yani ona savaşmaktan uzak kalmıştır. O sırada genellikle bir çarpışmanın gerçekleşmeyeceği de konuşuluyordu. Ancak umulanın aksine iki ordu bir araya gelerek Cemel vakası olarak bilmiş olduğumuz savaş meydana geldi. Hazreti Osman'ı öldürenler arasında yer aldığı söylendiği için Talha bin Übeydullah hakkında bu şekilde fitneler de insanların arasında söyleniyordu ve kendisini Mervan bin Hakem ne yaptı? Şehit etti. Burada öldürüldü diyor da şehit etti. Rabbim Azze ve Celle bütün şehitleri taksiratlarını affeylesin. Bizlere de şefaatlerini nasip kılsın. Kabri Basra'nın dışındadır. Kabri Basra'nın dışındadır. İyi bir hatiptir. Zengin ve cömertliği ile tanınan Talha radıyallahu anh'unun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından hayır ehli, feyyaz, cud sıfatlarıyla anıldığı rivayet edilmiştir. Sahabenin en zenginlerinden biri olduğu için geriye büyük miras bırakmıştır. Cemel vakası sırasında el konulan bazı Değerli eşyaları ganimet içerisinde yer almış olmasına rağmen Hazreti Ali radıyallahu anhu o malları varislerine ne yapmıştır? Vermiştir. Resul-i Ekrem ile Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'den rivayetler olan Talha radıyallahu anhu'nun başta oğulları Yahya, Musa, İsa olmak üzere Seleme bin Ekva, Said bin Zeyd, Malik bin Evs, Kusem bin Abbas, Said bin Osman bin Affan, Ahnef bin Kas, Ebu Seleme bin Abdurrahman ne yapmıştır? Talha bin Ubeydullah radıyallahu anhu'dan hadis rivayet etmişlerdir. Rabbim Azze ve Celle bütün ashabtan razı olmuştur. Rabbim Azze ve Celle bizleri de razı olduğu kullarından eylesin. Ayaklarımızı ve kalbimizi dini üzere sabit kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.